Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Toca Life abla yok. Toca Life abla nerede diye sorarsanız doğum günü için kendine kıyafet bakmaya gitti arkadaşlar. Bugün yanımda Sıla abla var. Merhaba Sıla abla. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bu arada Sıla abla ne diye sorarsanız, Sıla abla hastanede diye sorarsanız aslında Sıla ablam yalan söyledi. Aslında Toca Life ablayı kandırmak için yaptı. Şu anlık ablam şu anlık beni evde tek yalnız olduğumu zannediyor. Evet, biz olsa ki her şeyi yaptık. Bir süslemeler de harika oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Evet, bu arada ben gerçekten aşık olabilirsiniz. Çok aşık hem de. Hemen sizi göstereyim şöyle. Ay, üzüleyim. Bakar mısınız? Çok güzel olmadı mı içi? Bu arada arkadaşlar ablamın pasta ne olacak diye sorarsınız. Tititam çikolatalı. Çikolatalı. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Böyle arkadaşlar olayı bilmeyenler için ablam çikolatalı pastayı çok seviyor. Evet, ben de çilekli seviyorum. Evet, senin doğum günün geldiğinde sana da çilekli yaparız. Oley, çilekli. Neyse çok da abartmayayım. Şimdi arkadaşlar arkadaşlarını çağıracağız Toca Life ablamın arkadaşları. Sonra Toca Life ablamın nerede olduğunu söyleyeceğiz. Hemen arayıp da geliyorum. Evet arkadaşlar, ablamın arkadaşları geldi. İlk olarak Buğlem ablamdan başlamak istiyorum. Buğlem abla gelsene bir. Tamam tatlım, geliyorum. Kanalı bu arada açtım da. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Toca Life ablanızın en yakın arkadaşıyım. Evet, bu arada kendisini çok seviyorum. Ya ben de seni çok seviyorum. Ben de. Ay, çok seviyorum kendisini. Bu abla %100 ya. Nasıl ablayı da çok seviyorum. Olsun. Bu da Ela abla. Ela abla birazcık asildir. Cevap da hiç vermez. Havalı gibi gözükse birazcık asil işte. Merhaba arkadaşlar. Halim şaka mı? Ya gözlüğünü bana versene. Aa, neden? Gözlüğünü bana vereceksin. Ben kullanayım ablam için lütfen. Hayır, git sen çok istiyorsan kendi gözlük al. Elif sus. Elif ablacığım sus sus. Tamam be, al ya. Çok güzel. <laughs> Çok yakışmadı mı? Yesin valla. Tatlım ben o zaman şey hazırlıyorum. Bu arada saçlarım çok iyi olmamış mı kırmızı şey? Sen saçları kırmızı değil mi boyatın ayrıca? Yol takipçilerim için boyattım. Eğer 4 like gelirse mor renk demiştim. 4 like geldi mi? Yo, daha gelmedi ama beklemesini çok bekliyorum. Ama sarı saç daha iyiydi yani. Sıla'cım yani. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Ay tatlım sana ne ya? Allah Allah, ben pasta hazırlıyorum. Çikolatalı pasta. Ay, çikolatalı pasta mı? Aha, tamam hazırım. Bu da arkadaşlar Zeynep ablamız. Bu da Toca Life ablamın arkadaşlar şeyi oluyor ya. Niye oluyor ya? Hayır ya. Toca Life ablamın kuzeni.
Çok büyük bir kuzenim. Adı Zeynep. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Evet, bu da Zeynep abla. Bir çok güzel olmamış mısın? Bugün Toca Life için süslenmişim.
<laughs> Tamam süslendin, onu da anladık da. Kendimi tanıtsana da iyi o der.
<laughs> Kendimi tanıtmadım, tanıtmayacağım da. Üf, tamam ya.
Bu da Zeytin abla, bu bizim kuzenimiz sayın ya.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Ben geldim. <gasps> Şenay teyze nasılsın? Tatlım iyiyim ya. Kızım için geldim. Tamam. Elif ablacığım sana sürpriz var.
Böyle Zeytin abla. Efendim Sıla abla.
Bekle gidiyorum Zeytin abla. Tamam tatlım, seni bekliyorum. Hadi gel bak, gözünü kapat.
Ben zaten gözlük takıyorum.
Tamam tatlım. Merhaba. Bu ne ya? Anne. İnanamıyorum.
Anne sen şaka mısın ya?
<laughs> Tatlım sizin için geldim. 2 gün zaten Türkiye'de kalacağım. Sonra Ukrayna'ya geri döneceğim. Anne. <laughs> Ya Şenay teyze seni gerçekten çok özledik. Ben de seni özledim Sıla'cığım. Oo, ben de buna çok ablam çok bayılacak. Ablam nerede? Ablam kendini doğum günü hediyesi olarak bakıyor. Tamam ben de geçeyim. Merhabalar. Aha merhaba Şenay teyze. Aha merhaba Şenay teyze. Ay Ukraynalar neler yaptı? Nasıl yaptı? Neler aldı? Ukrayna'da evin güzel miydi? Konsere gitti mi? Çocuklar çıkar mısınız? Ay, affedersin Şenay abla, çok heyecanlandık da. Ben zaten farkındayım. Kadın kim ya, Allah Allah. Şimdi ben oğlum bunu bayılacak. Bence de.
Ben arkadaşım burada
ablamı arıyorum. O zaman saklanayım. Alo Elif, ne zaman geliyorsun? Ne oldu Elif?
Abla ne zaman geleceksin?
Elif'ciğim şu anda kapının önündeyim. Ne? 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 Ne oldu kızım, sen niye şaşırdın ya? İkide bir şaşırıyorsun.
Aman boş ver Toca Life abla ya. Hadi ben seni bekliyorum. Heyecanla. Tamam. Tamam.
Hadi git hadi. Hadi hadi. Geliyormuş Toca Life. Kuş kuş kuş. Tamam ben kapıyı açacağım, ben kapıyı açacağım. Sen git Sıla abla. Tamam tatlım, ben hemen gidiyorum. Ben kapıyı açıyorum.
Tık tık tık. Hoş geldin abla.
Hoş bulduk da bu gözlükler bizim değil. Bunları nereden aldın?
Ay,
Ne diyorsun anlayamadım. Ya ki arkadaşım verdi ya abla ya. Evet tamam iyi. Nedir niye bu balonlar süslenmiş? Ben olarak onu anlayamadım. Ama neyse. Bu pasta ne için duruyor? Sen kendine pasta mı sipariş ettin? Evet ben pasta yiyeceğim. Tamam.
Bu pastada zaten heykel biliyorsun değil mi?
Yo. Neyse. Çok şeyim de. İyi ki doğdun Toca Life.
İyi ki doğdun ya. Dur dur dur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu gözünde bir ya. Mutlu yıllar sana.
İnanamıyorum. Gerçekten çok iyi. Böyle bekle pastayı getireceğim. Bekle. Evet. Pastayı da getirdik. Bu çikolatalı. Aa, çok güzel ya. Ya gerçekten misiniz? Sadece çılgınca. Toca Life. Ay. Zeytin de gelmişler. Ay baksalar. Hadi üfle tatlım, dilek tut. Ay tatlım hemen gelmeyeceksin. Kızım ben sana yalan söyledim. <gasps> Bana yalan mı söyledin kanka ya? Ama olsun tatlım, senin doğum günün için yalan söyledim. Tamam neyse tutuyorum. Dilek tutayım. Tamam üflüyorum. Bravo! Woo! İyice mutlu yaşlara Toca Life'ım. İyice mutlu yaşlara. İnce mutlu yaşlara. İnce mutlu yaşlara. Ay tatlım ya. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Bir doğum günü bir şeye bakmaya gittim elbise. Direkt böyle sürprizle karşılaşmam şaka mı? Şaka kanka.
Toca Life abi aslında
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin tatlım? Aslında siz... Tamam. Yok bir şey Toca Life abla. Sen yok bir şey. Tamam. Tamam. Dur ben de pastayı koyayım da. Hediyemiz var. Evet. Annenin doğum günü kutluyorlar. Gözümü artık da alayım. Neyse. Evet. Toca abla şimdi sana sürpriz yapacağız. Gözünü kapatman lazım. Tamam gözümü kapatayım. Tamam. Tamam çantayı da buraya bırakayım. Gözünü kapat Toca Life abla. Kapattım.
Aç Toca Life abla.
Anne. Kızım.
Hediye zamanı.
Anne.
Gerçekten üzücü. Gerçekten üzücü. Gerçekten üzücü. Seni çok özledim. Evet arkadaşlar, herkes benim doğum günümü kutladı. Çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Toca Life ablanızın kanalına abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizi aslında çok seviyor. <laughs> Bu arada yorumlarda iyi ki varsın abla yazabilirsiniz isterseniz. Hadi görüşmek üzere.
Bu arada bakın bakın bakın, çok önemli. Çok önemli. Ha, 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 ha. Aslında Toca Life ablama abone olacak.
Ya.
Arkadaşlar burada Toca Life abla abone olun, hem like atın hem bildirimleri açın hem de abone olun. Küçük bir hediye vermiş olursunuz.
Evet. Hadi görüşürüz. Bye bye.